Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Asım Serkan. Bugün size Age of History ikideki ordu hilesini göstereceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi onu göstermeden önce ee, böyle rastgele bir senaryoda girdim. Direkt bin dört yüz kırk saniyesi vardı. Osmanlı İmparatorluğu'nu seçtim, girdim. Şimdi şu e, sol üstteki bayrağa tıklıyoruz hocam. Ondan sonrasında bayrağın yanında mesaj yaz bölümü var. Bir mesaj yazıyor. Oraya önce hi yazıyoruz. Hi yani. Burada Burada normal oyunun sesi değişiyor. Ee, burada öyle güzel bir ufak ayrıntı yapmış. Yani burası genel olarak bir hile bölümü olduğu için buraya set army yazıyoruz. Ondan sonrasında kaç binlik bir ordu istiyorsak onu yazıyoruz. Mesela ben iki yüz binlik bir ordu istiyorum. iki yüz binlik bir ordu basıyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz binlik ordu geldi. Ama bunu yapmadan önce e, bir şehre dokunun. Mesela şunu ben hiçbir yere dokunmayayım. Bir denize de dok- mesela bir denize dokunuyorum şu an. Ee, buraya hi yazıyorum yine. Buraya set army yazıyorum. Ve mesela bu sefer otuz bin girelim. Gördüğünüz gibi yok, olmadı. Bilinmeyen komut dedi ve denize orduyu basmadı. O yüzden bir şehrinize dokunun ve kaçlık bir ordu istiyorsanız onu yazın. Video bu kadardı. İzlediğiniz için, teşekkür, izlediğiniz için, için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.